Barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Yani Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına eriştir, kavuştur diye bu duayı sık sık yapmaya başlamış. Çünkü Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı mübarek 3 aylar işte bir rahmet mevsimidir, bereket mevsimidir. Onun için 3 aylar, 3 mübarek ay diyoruz, peş peşe geliyor. Recep ayı Ekim ayıdır. Yani çiftçinin tohumunu toprağa ektiği gibi çeşitli hazırlıklar yaptığımız bir aydır Recep ayı. Şaban ayı o ekime bakım yaptığımız bir aydır. Ramazan ayı ise artık hasadı aldığımız aydır. Yani hasadı, ürünleri topladığımız, sevapları topladığımız ayda Ramazan ayıdır. Onun için bu ayda, yani Ekim ayı olan bu Recep ayında oruçlarını çoğaltırdı Peygamberimiz. Yani Ramazan ayından sonra en çok orucu Recep ayında tutuyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra da Şaban ayının yarısına kadar, yani 15'ine kadar yine oruç tutmaya devam ederdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 15'inden sonra hafifletirdi, fazla tutmazdı. Neden? Ramazan ayına biraz kuvvet bulmak için, Ramazan ayına hazırlık için Şaban ayının 15'inden sonra fazla oruç tutmazdı. Ama Recep ayında orucunu çoğaltıyor. Şaban ayında ortasına kadar tutmaya devam ediyor. Ondan sonra Ramazan ayına hazırlık için oruç tutmuyor. Biraz vücudunu kuvvetlendirmek için vücudunu dinlenmeye alıyor Peygamberimiz. Çünkü Ramazan'da artık her şey zirveye çıkıyor. Yani nafile ibadetler, teravihler başlıyor biliyorsunuz. Efendim, yatsı namazıdır, teravih namazıdır, gece ibadetidir, sahurdur. Onun için vücudun biraz kuvvet bulması lazım. Dolayısıyla Recep ayı gelince bizim yapmamız gereken şeylerden birisi çokça oruç tutmak ve istiğfarı çoğaltmak. İstiğfar kulun günahlarının affı için Rabbisine yalvarmasıdır. Yani böyle bir mübarek mevsimde Allah'ın affı, mağfireti artık zirveye çıktığı için çok istiğfar edeceğiz. İstiğfarımızı çoğaltacağız. Zaten istiğfar bütün her şeye devadır. Yani şifadır. İstiğfar diyor. Her türlü